Garibanların babası Yüce Honos T V'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere e, şu hata kodunun çözümünü göstereceğim. Yani dosya sistemi hatası, file system error İngilizcesi. Bunun kısa bir şekilde çözümünü göstereceğim. İlk olarak yapmamız gereken arama kısmından e, PowerShell yazıyoruz. Ve buradan e, yönetici olarak çalışmamız gerekiyor. Daha sonra evet diyoruz gelen uyarıya. Burada sağ tıklayıp yapabilirsiniz. C T R L V de yapabilirsiniz. Bu kodu ben size vereceğim. Alta da yazarım bunu ben. Kısa bir şekilde düzenle deyip yapıştır diyoruz. Ve enter'lıyoruz. Burası bittikten sonra tekrar arama yerine gelip Microsoft Store yazıyoruz bu sefer. Store'a geldikten sonra e, arama kısmına bir saniye açılsın. Photos yazıyoruz. Yani fotoğraflar da olabilir. Microsoft fotoğraflar. Buna girip al diyoruz. Ve indirme başlatılıyor. İndirmeyi yapsın. Evet, gördüğünüz gibi indirmeyi yaptı. Yükledi. Daha sonra bilgisayarınızı yeniden başlatın. Dilediğiniz gibi kullanın. Bir problem olmayacaktır. Düzelecektir. Bu kodun artık problem mi diyelim, ne diyelim. Neyse, uzatmayalım. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.